Gelin bakalım güzel kızlarım, gelin. Ne yapılmamız lazım? Onlara hep bir şey etmemiz lazım.
Neden? Neden?
Ben Çorumlu değilim ki. Değilim ki.
Vallahi şuraya iki tane <laughs> oturacak bir şey yapması lazım.
Bizim aynı şimdi kopya verseniz.
Biz Çorum'da oturmuyorum ki.
Şu an tam bankayı aramıştım.
Evet, sen cevapla. Buyur.
Tam şahsı buldunuz ha.
<laughs> Ya ben...
Size göre Çorum'da neler yapılmalı?
Ne bileyim, ne bileyim.
Sizce Çorum için neler yapılmalı?
Neler yapılmalı? Vallahi şu anda inanın.
Vallahi bilemiyorum.
Ben burada durmuyorum ki.
Hayatım karakol tamam.
Ben yabancıyım.
Düşünmem lazım.
Gelişmesi için neler yapılmalı?
Konuş. Aman televizyona mı? Aman televizyona mı çıkacağım ben? Çıkacağım ben.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Vallahi bilmiyorum kızım.
Ama devlet nedense Çorum'u ve evlat olarak görüyor.
Ben Çorumlu değilim ki kızım.
Çorumlu değiliz ki kızım, bilmiyorum.
Benim yabancı.
İçin neler yapılmalı sizce?
Tam adamını buldunuz. Tam adamını buldunuz. Üniversite adam gibi yapsınlar.
Yapılmalı sizce?
Çorum için çok şey yapılmalı. Çorum için çok şey yapılmalı. Erkan
Ay, başkası.
Ya bizim işim acelemiz var da gitmek zorundayız. Ya. Ben ya.
Belediye başkanı olacak adam şu yolu al aşağıya, arabaları aşağı alıp bu yolu adımı yer altından götürmeli.
Çorum'un içinde mi? Çorum'un içinde mi? İçinde mi? Ben diş şeyine gidiyorum yavrum. Dişlerimi şey ettim de.
Biz gidiyoruz zaten, üniversiteye gidiyoruz.
İçin neler yapılmalı?
Hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Ne yana, ne yana?
Sizce Sizce
Ne yana, ne yana? Çorum'un içinde mi? Madımak topluyorum, pancar topluyorum. Ondan sonra yıkıyorum, pişiriyorum, yiyorum. Ne yapayım?
Reçbere hiç bahan yok. Ben reçberim.
Bilmiyorum.
Yak lan yani. Tamam mı?
Kusura bakma canım şu an.
Vallahi biz misafiriz, hiç bilmiyoruz ne yaptığını.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Her şeyleri yapılmalı. Mahsuni Şerid'in biraz yukarısına hemen gidince Yıldız Bakkal'ın karşısında şey yapıldı. Mahsuni Şerid'in biraz yukarısına hemen gidince Yıldız Bakkal'ın karşısında şey yapıldı, park yapıldı. Oraya iki oturak koydular, bir daha bir şeye yok. Salıngaç mılıngaç koymadılar. Oraya iki oturak koydular, bir daha bir şeye yok. Salıngaç mılıngaç koymadılar. Onu oralara salıngaç yapsınlar, bebekler oynasın, değil mi? Çeşme çıkartsınlar. Sıcakta ölüp geberiyor, elimizde yumuyor, su bulamıyor.
Parkları ne?
Kanalizasyonu bile yok çoğu yerde.
Şey yapamıyorum.